Kıymetli 19 meslek grubunda beyaz listede aday olan kıymetli Van Ticaret ve Sanayi Odası'na yeni seçilmiş de kıymetli meclis üyeleri, değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Biliyorsunuz bugün de ülkemizin, Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümüdür. 29 Ekim 99. Cumhuriyetimizin bayramını da kutluyorum. Yüce Rabbim hepimize güç, kuvvet ve sağlık versin inşallah. Kıymetli basın mensupları, gerçekten bugün çok üzülerek sizin karşınıza çıkıyorum. Üzüntümün nedeni de Van'da ticaret yapan, Van'da iş yapan, Van'da yatırım yapan tüccar ve esnaflarım adına bu üzüntü yaşamaktayım. Tüccarımız, esnafımız, Van halkımız bu süreci hak etmemiştir. Gerçekte bu süreci bu şekilde hak etmemiştir. 7000 yıllık tarihi birçok medeniyetlere başkentlik etmiş bu il bunu kesinlikle hak etmemiştir. Böyle bir olayı hiçbir ilde yaşanmamıştır. Bu Türkiye genelinde şu anda 365 oda ve borsa var. Hemen hemen %70'e yakın seçimini yapmıştır. Hiçbir ilde bir sorun, bir sıkıntı, bir gündem olmamıştır. Ama maalesef biz 6 aydan beri Van Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinden dolayı bütün aday olan arkadaşlarımız, tüccarımız, esnafımız çok ciddi bir şekilde bir oyunlarla karşı karşıya kalmaktayız. Bunun da acısını ve üzüntüsü derin bir şekilde yaşamaktayız. Bütün tüccarlarımın da, esnaflarımın da, il dışında yaşayan, yurt dışında yaşayan bütün Vanlı hemşehrilerimizde tekrar 100.000 kere özür diliyorum.
Bugün bir mecburiyetten dolayı tekrar basının karşısına çıktık. Aslında biz ekipçe karar almıştık. Bir daha bu olayı çıkıp basının karşısında kesinlikle dile getirmeyecektik. Ama maalesef üzülerek size ifade edeyim. Bu şahsı nasıl bu odaya girdiğini, bu odaya eleman olarak nasıl aldığını, kimler sebep olduğunu ve en sonda da basın toplantısına çıkarak benim ona yaptığım o vefanın, o büyüklüğün, o liderliğinin yaptığım dönemlerde hepsini hiçe sayarak bir beyefendi diye hitap etmesi gerçekte büyük bir hakaret kabul ediyorum. Tabii ki bu cümleyi de o kişinin kişiliğine bağlıyorum. Van halkının takdirine bırakıyorum. Kıymetli katılımcılar, bu arkadaşın bu odaya nasıl girdiğini ben size anlatmak zorunda kaldım. Çünkü bu vefasızlığı, bu bilgiyi bütün Van halkı, Van tüccarı, Van'ın esnafı bilmelidir. Bu arkadaş Van'da Van'ın bir çocuğuydu. Van'a odaya müracaat etti. Birkaç tane tüccarımız, esnafımız, dostumuz devreye girdi. Bu arkadaşın çok zor durumda olduğunu, iki tane çocuğunu okuduğunu, bunu lütfen bir iş sahibi olsun diye gerçekte aracı oldular. Biz de bu arkadaşımızı aldık, müracaatını kabul ettik. Odaya dedi ki personel diye alalım. Tabii ki bizim personel alımız meclisin yetkisindedir. Özellikle odanın genel sekreteri olabilmesi için meclisimizin yetkisindedir. Meclisimiz sunduk, mecliste red çıktı. İkinci bir kere yine aynı şekilde başka dostlar, başka Van'ın iş adamları, Van'ın tüccar ve esnafları, odada üye olan arkadaşlar tekrar ricada bulundular. Tekrar meclise geldik, dedi ki neyse alalım, yanımızda beraber çalışalım. Aldık bu arkadaşımızı, odamızın en yetkili mercilerine oturturduk. Desteğimizi sağladık. Maddi ve manevi arkasında durduk. Bazı odada bazı sorunlar yaşadı. Odamızda yine bir yolsuzluk iddiası oldu. Orada da yine biz kendisine sahip çıktık. Yine mağduriyetini kesinlikle kabul etmedik. Arkasında dik durduk şerefli bir şekilde. Ve bu adamı getirdik. Odaya en son seçim oldu. Seçimde de yine destek çıktık. Oda başkanı yaptık.
Bu Van Ticaret ve Sanayi Odası tüccarın ve esnafın aynasıdır. Kimliğidir, gururudur. Van'ın tüccarı ve esnafı ilk başvuracağı yer Van Ticaret ve Sanayi Odası'dır. Onun için Van Ticaret ve Sanayi Odası'nda görev yapan, ben de dahil olmak üzere kim olursa olsun tüccara ve esnafa karşı şerefli, namuslu, dürüst bir şekilde durmak zorundadır. Hiç o odanın içerisinde hiçbir şekilde bir yolsuzluğa, bir yanlış işleme, bir yanlış tüccar ve esnafların üzerinde oynadığı oyunlarına, tüccar ve esnaflarının ticaretiyle oynama kimsenin hakkı yoktur. Van Ticaret ve Sanayi Odası gerçekten Van'ın en büyük meslek odasıdır. Van'ın yatırımın öncülüğüdür. Van'ın turizmin öncülüğüdür. İthalat ve ihracatın öncülüğüdür ve tüm sektörlerin öncülüğüdür. Ona göre hareket etmek zorundadır, davranmak zorundadır, duruş sergilemek zorundadır. Hiç kimsenin arka bahçesi olmadan, hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmadan tüccar ve esnafların hak ve hukukları savunmak zorundadır. 500 adet sahte belge varsa bunun tek sorumlusu o odanın yönetimi ve başkanıdır. Biz değiliz. Biz gelmişiz odaya aday olan 4-5 tane arkadaş, eğer bir odada 500 tane oy sahte kullanmışsa biz bunu da doğru bulmuyoruz. Biz en az 1000 diyoruz, 1000. En az 1000. Peki niye 1000 diyoruz arkadaşlar? Ben size açık, açık ve net söyleyeyim. Benim burada 60-70 tane yakın biliyorsun 7 meslek, her meslek komitede 7 tane aday var. Bu 7 tane arkadaşlar 6 ayda beri sahadadılar. Ve sizler de sahadasınız. Kusura bakmayın, siz bizden daha fazla sahadaydınız. Ben günübirlik hepinizi takip ediyordum. Siz esnafta birebir görüşüp soru soruyordunuz. Allah rızası için Van'da yaşayan kaç tane esnaf dedi ki biz Necdet'e oy vereceğiz? Kaç kişi dedi biz mavi gruba oy vereceğiz? Allah rızası için konuşun ya diyen yoktu. Herkesin söylediği söz budu. Mavi liste gitmelidir dedi. Peki bu oylar nerede çıktı o zaman? Biz 500 diyor, 500 kesinlikle kabul etmiyoruz. En az 1000. Peki bir ticaret odası başında olan bir zat 500 adet sahte belge diyor. Peki seçimde sorumlu olan İpek Yolu İlçe Seçim Kurulu'na verdiği dilekçe neden yalnız birinci grubun itirazıdır o zaman? Eğer o gün dilekçesinde yazarsa, dese ki Sayın İpek Yol Seçim Kurulu, bugün yaptığımız seçimde şaibe var, Benim şüphem var. 500'e yakın, 500 diyor, net diyor, yakın demiyor. 500 tane sahte belge var değse zaten o gün seçim iptal olacak. Bu ilin tüccarı ve esnafı da namuslu, şerefli bir şekilde yeniden seçime gidecek. Her şey bitecek. Bu tartışma gerek var mıdır? Bu ili bu kadar, bu insanları bu kadar rahatsız etmeye gerek var mıdır? Sen madem ki çok samimisin, çok dürüst bir insansın, çok demokrat bir insansın, diploman var. E peki arkadaş, senin verdiğin dilekçe orada. 19 meslek grubunda seçime girmişiz. Sen kaybetmişsin. Kendin de çıkıp basının karşısına çıkıp suç işliyorsun. 500 tane sahte belge kullanmış. Ama seçim kuruluna verdiğin dilekçe de yalnız tarım ve hayvancılıktaki grupta senin çok oyların olduğu için, oraya çok şirket kayıttığı için yalnız ona şikayet ediyorsun. Peki müracaat ediyorsun. Peki bu tüccar ve esnaf, bu Van halkı, bu en fazla Türkiye'den fazla yaşadığı, en fazla genç sahibi olan bir ilin sana bunu sormaz mı, bu samimiyetsizliği? Bu sahtekarlığı sormaz mı ya? Ağzında çıkıyor 500 tane sahte belge. İpek Yol Seçim Kurulu'na müracaatın yalnız bir grupta 13 oya itiraz. Buna ne diyorsunuz arkadaşlar? Basın mensupları ne diyorsunuz? İtiraz 13 şeye, 13 oya. Getirin orada.
11.
11. 11 tane oya itirazım var. Ama ağzında sahte belge var diye 500. Ya 500 tane seçimin bütün kaderi değişir. Belki o diğer gruplarımız sarı liste belki 7-8 grup çıkarır. Kırmızı liste belki 2-3 grup çıkarır. Yeşil liste belki bilmem bir grup çıkarır. Peki sen buna ne diyorsun? Bunun sorumlusu kim? Odanın yönetim kurulu başkanı. Kardeşim, 500 tane sahte belge diyorsun. Müracaatın 11 oya, 11 oya ve kendin en fazla şirketlerin adayı olan kişilerin şirketleri kaydırdığın gruba itiraz ediyorsun. E peki 13. grupta bir oyla kaybeden arkadaşlar var. Peki 9. grupta 4 oyla kaybeden arkadaşlar var. Onlara niye itiraz etmiyorsun? Sen dürüstlükte bahsediyorsun. Çıkmışsın nutuk okuyorsun. Van halkına belge gösteriyorsun. Büyük ailelerimizin soy isimleri okuyorsun. Ya bir insan utanır ya. Bir ilinin ticaretini, esnafını bu duruma mı sokar? Yani senin amacın nedir? Sen bu odada ne istiyorsun arkadaşım?
Biz seni bu odaya getirdik, bu şekilde yap, yap dedik. Yani arkadaşlar, biz Allah rızası için samimiyiz, dürüstüz. Kim bu oyunun, kim bu tüccarların, kim bu esnafları bu kadar rahatsız ediyorsa, kendi geleceği için, kendi çıkarı için ben dahil olmak üzere Yüce Rabbim ona bela versin. Eğer kara kutu uygulaması olsaydı 19 grubu da alıyordu. Çünkü bizim seçmenimizin verilen yetki belgeleri okunmuyor. Tek onlar okunuyor. 19 meslek grubu da tümünü alıyordu. Ama Yüce Rabbim bu oyunu bozdu. Zamanında haberimiz oldu. Olaya el koyduk. Telefon okumayı iptal ettik. Onun birinci oyunu bozuldu. Hakime Hanım'ın kararıyla, bizim değil. Hakime Hanım hemen bir toplantı yaptı. Alanda hemen bir toplantı yaptı bir odada. Çoğunluk ne diyorsunuz? Biz tarif ettik, anlattık, tak diye o uygulamayı kaldırdı. Kaldırmasa hiçbir grubu biz hiç kimse alamaz. Doğruydu. 19'u da alıyor. Adamın planı tutmuş. Hatta 2 ay önce bizde aday olan kişileri arıyor. Diyor bak yanlış yapmayın. Gelin bizde aday olun, bu olayı bitmiştir diyor adam. Adam iftira ediyor, resmen söylüyor bunu. Arkadaşlar, bu il böyle şeylerle karşı karşıyadır. İnanır mısınız, ben utanıyorum şu anda hepinizin karşınızda. Tüccar ve esnafımın karşısında da utanıyorum. Tekrar özür diliyorum. Bu durumun bu kadar bu noktalara geleceğini bilmiyordum. Yüce Rabbim şahittir, bilmiyorum. Dedim biz şerefimizle, namusumuzla gideceğiz. Aday olacağız. Tekrar bu ile hizmet edeceğiz. Tekrar bu ilin gençlerine, kadın girişimcilerine abilik edeceğiz, önderlik edeceğiz. Ha, biz şu anda aday olmuşuz diye pişmanız değil. Niye? Peki biz ilimizi bu tür kişilere mi bırakalım? Bu il tümüyle yok mu olsun? Bu ilin ticareti mi yok bitsin? Mecburuz, bu ile sahip çıkmak zorundayız. Bugün tekrar bu alandayız. Arkadaşlar, bunları yaşıyoruz. Şimdi diyor ki işte biz bu seçimin iptalini istiyoruz. Arkadaşlar, biz de hazırız. Ben 30 sene meclis üyesi kazanmışım, o 27. Bugün istifa etmeye hazırız. Tümüyle istifa edelim, yeni seçime gidelim. Tümüyle. Samimi midir? Samimiyeti varsa bu sabah şimdi çağırsın, toplanalım. 27 onlar, 30 biz. Tümüyle bir istifa dilekçemizi verelim. Ya Allah diyelim, seçime gidelim. Şeffaf bir şekilde. O da yeni bir bağımsız bir yönetim atılsın. Yeni de naca kodları düzelsin. Yeni de yetki belgeler verilsin. Ya Allah bismillah seçime gidelim. Kim kazandıysa tebrik edip çıkalım. Bu millet, bu halk mutlu olsun, huzurlu olsun. Siz de gerçekte bundan sonra bu ilde Doğru dürüst bir şekilde bu yılın hakkını, hukukunu savunabilirsiniz. Yani biz bunda çok kararlıyız. Bizim gerçekte burada bu işlerde bizim hiç bilgimiz yok. Ne olmuş, ne bitmiş. Bizim tek sizlerle paylaştık. Siz aslında yazıp çizmediniz. Biz 2 ayda beri feryat ediyoruz. Bu Van Ticaret ve Sanayi Odası'nda 20 bine yakın yetki belgesi dağıtılıyor. Ve bu yetki belgesinin içerisinde de 3 renk var. Bazıları beyaz çıkıyor, bazıları tam sarı renk çıkıyor, bazıları kahverengi çıkıyor. Biz de şok olduk. Dedik ki bu odanın sistemi bir sistemdir. Hepsi tek renk olması lazım. Bu beyazı ne demektir? Bu biraz mat çıkması ne demektir? Biraz tam orijinal renk ne demektir? Demek adam hepsinin kodlamasını yapmış, sistemine kaydetmiş, telefonları 6 ayda beri ayarlamış. İşte seçim kuruluna telefon alacağım ve telefonları götürüyor, teslim ediyor. Seçim kurulu da teslim alıyor. Sabahla uygulamaya geçiyor. Biz salona gittik. Üyelerimiz geliyor bize oy vermeye. Vallahi bizim belge okunmuyor. Peki diğer belgeler okunuyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Öyle yakaladık. Bu durum, bu ticaret ve sanayi odası durumu budur. Gerçekte bu şahıs kendine yakışmayan, yönetimine, ticaretine yakışmayan işler yapıyorlar. Yakışmayan oyunlar oynanılıyor. Onlar hepsi tespitlidir. Yeter ki bu işin üzerine gidilsin, soruşturma açılsın. Da onun sağında oturan başkan yardımcısı bile tutanağı var 2 tane. Ama biz söylemiyoruz. Biz utanıyoruz. Vallahi utanıyoruz, billahi utanıyoruz. Bak arkadaşlar, Necdet'in dışında ben sizde soruyorum. Siz bu soruyu bende de sorabilirsiniz. Sınırsız sorunuzu sorun arkadaş. Hiç. Sizin orada ben baktım toplantıda tak diye videoyu kes diye size talimat verdi. Siz hiçbiriniz itiraz etmediniz. Benim videomu kapatmayın. 2 saat soru sorun. 2 saat. Ben size soruyorum. Arkadaş, ben 1979'da beri Van Vergi Dairesi'nde mükellefim. Benim 20'ye yakın şirketim var. Ben hepinizde rica ediyorum. Gidin bakın bu seçimde de önceki seçimde de Zahir Kandaşoğlu kaç tane oy kullanmış? Kaç tane oy kullanmış? Bir de benim yanıma gelip benim memurum olan, odada memur olan, odaya gelip işe başladığı zaman asla vergi mükellefi olmayan, hiçbir işi bulunmayan oda başkanınızda, şimdiki mevcut oda başkanında sorun. Söyle sen kaç tane oy kullandın? Onu sorun, bunu not edin.
Söyle sen kaç tane oy kullandın? Bu adam 79 yılında beri mükelleftir, o kaç tane kullandı? Ramazan Temizer. Bu beni biraz gururuma dokunduğu için bu şey. Bir insan biraz ahlaklı olur, biraz terbiyeli olur. Arkadaşlar, siz hepiniz o okuldaydınız. O okulda, siz o okuldaydınız. O okulda gelen gideni hepsini gördünüz. Hiçbir tane esnafımız, tüccarımız okula girerken yetki belgesini eline alıp geldi mi? Cebinde geldi, gider, hangi gruba bağlıdır, kime bağlıdır, hangi renge oy verecek, gitti oyunu kullandı, çekti gitti. Ama bu arkadaşının ismini niye veriyorum bu Ramazan Temizer? Bu Ramazan Temizer niye ismini veriyorum abicim? Ramazan Temizer okulun girişinde eline 6-7 tane böyle, ha böyle yapıyor. Allah şahittir. Bakın sorabilirsiniz, resimler bende. A böyle yapıyor, a böyle almış eline, a böyle. Yetki belgeleriyle içeriye girdi. Ben de dedim arkadaşım, Ramazan Bey bak çok ayıp ediyorsun. Olabilir dedim, senin 20 tane şirketin de olur. Ben seni odaya alırken hiçbir şirket mirketin yoktu. Sen vergi mükellefi değildin. Şu anda da bir tane çağrı merkezde yöneticisin. Sen bu kadar sahte belge midir? Bunlar nedir elinde? Tartıştık, sorabilirsin. Dedim bunlar nedir Ramazan Bey? Dedi benim belgelerimdir. Maşallah dedim. 10 tane belge mi var? 10 tane şirketi mi var? 10 tane oy mu kullandı? Evet dedi. Hepsi gerçektir dedi. Peki dedim kardeşim. Gerçekse ne diyebilirim? Bu adam ben odaya alırken memur olarak aldık. Allah şahittir. Şu anda da sizden hepinizden sorun, yazın, not edin, gidin. Söyle Ramazan Bey sen kaç tane oy kullanmışsın? Senin bu şirketlerin adresi nerededir? Rica ediyorum, bu şirketler nerededir? Kimse kendi ticaretini, kendi çıkarı için bu tüccar ve esnafları bu kadar huzursuz etmesin. Kimsenin haddine de değildir. Onun benim de haddime değildir, hiç kimsenin haddine değildir. Arkadaşlar siz bunları hepsini biliyorsunuz ya. Biz hele adliyedeyiz, hele işlemlerle uğraşıyoruz, hele seçim kurulundayız hepimiz, onun ekibi. Bana telefon geldi, Necdet Akbağ Gavaş'ta belediye başkanı makamında birinci gruba oy istiyor. Bak adres veriyorum size. Gidin belediyenin kamerasına, şeyine bakın ya. Biz adliyedeyiz, biz hele tartışıyoruz. Seçim ne olacak, doğru mu olmuş, yanlış mı olmuş? Bu ne gibi bir işlemdir? Allah Allah, demek mahkemeden önce adam ne karar çıkacağını bile biliyor ya. Bu işte çok ciddi bir hakikaten şey var, şaibe var. Onun için bu seçim kesinlikle vicdanımızı rahat etmez.
Arkadaşlar şu anda da biliyor musun Necdet Başkan bu kişi ne yapıyor piyasada? 3 günde beri, 4 günde beri araştırın bakın. Şu anda da birinci grupta kayıtlı olan şirketlerin zorla yetki belgelerini alıyor. Müdür atamasını yapıyor. Noterde açın bakın. Adama güvenmiyor, tüccar ve esnafa güvenmiyor, sıkıştırıyor, diyor ki sen bize yetki belgesini ver. Sana fabrika vereceğim, sana o Gürpınar'da o sepete arsa vereceğim. Sana BOTAŞ'ı çözüp size paylaşacağım. 8 senede beri çözülmedi, çürüdü orada, perperişan oldu. Hepsini çözüyormuş, millete paylaşıyormuş. Yeter ki bu birinci grubu alayım diye. Yani çok şeyler vardır da hakikaten ben utanıyorum, her şeyi konuşmuyorum. Tekrar bu katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sözü bizim SMK'da sorumlu olan arkadaşımıza Müslüm Bey'e bırakıyorum.
Bu da Mayıs 13. Yine 13 Mayıs tarihinde Ticaret Bakanlığı'na aynı şekilde rapor etmişiz, bunu bildirmişiz. Teftiş istemişiz. 22 Eylül 2022 tarihinde Van Ticaret ve Sanayi Odası'na, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne aynı durumu bir kez daha rapor ederek inceleme istemişiz. Bu haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe son verilmesini talep etmişiz. 22 Eylül 2022 tarihinde yine Ticaret Bakanlığı'na, Odalar ve Borsalar Birliği Daire Başkanlığı'na tekrar itirazımızı yapmışız. 22 Eylül'de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne aynı şekilde başvuruda bulunmuşuz resmi. Yine 22 Eylül, bakın seçime bir ay kala askılar tartışması var diye bize verilmiyordu. Bu durumu rapor etmişiz, ilgili mercilere bildirmişiz. Gelir İdaresi Başkanlığı'na, ki NACE kodu veren kurumdur. NACE kodundaki usulsüzlükleri tespit etmişiz o 22 gün kala sürede. Nedir bu? Mevzuat açık ve nettir. Ülke mevzuatla yönetilir. Mevzuat diyor ki NACE kodu değişikliği yönetim kurulu kararı veya meclis onayıyla. Arkadaşlarımız burada mecliste olan 23 kişiye yakın insan var belki. Meclise böyle bir gündem, ben de meclis üyesiyim o tarihte. Meclise böyle bir gündem gelmemiştir. Sonrası mevzuat açık ve net. Sayın avukatımız da burada teyit edecektir. Diyor ki NACE kodu uygulaması vergi dairesinin onayı yetmiyor. Üyeye tebliği tebligatıyla mümkündür. Üye itiraz hakkına sahiptir. Bu iki konuda da usulsüzlük vardır. Biz tespit etmişiz. Fakat henüz duruyor. Seçim sonrası ne zaman sonuçlanır bilmiyoruz. Yine Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bir daha bu usulsüzlüğü 29 Eylül'de rapor etmişiz, teftiş istemişiz. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yine bu durumu rapor etmişiz, teftiş istemişiz. Tüm yaşanan bu usulsüzlükler, tartışmaların tek müsebbibi görevini yapmayan, İlgili merciler ve Van Ticaret Sanayi Odası'nın yöneticileridir. Bu konuyu size arz etmek istedim. Teknik bir detay daha var değerli başkanım, izninizle onu da söyleyeyim. Esnaf ifşa edildi. Bakın bizde de benim kendi sandığımda ben yönetim kurulu üyesini suçüstü hırsızlıkla yakaladım arkadaşlar. Avukatımız bilir. Tutanak açtık, kan davasına dönüşüldü, genildi, dönüldü, biz o tutanağı yırttık. İfşa etmedik. Ama bizde. Yine yurt dışında olan bir üye benim grubumda gelmiş, oy kullanmış, tutanak altına almışız. İsmi, soy ismi, bütün tutanaklar, bütün sandık başkanları da imzalanmış resmi bir evraktır. Kamuoyuna paylaşmıyoruz. Bunun gibi elimizde 27 tane tutanak var. Bunları yapmışız ama esnafımıza, tacirimize olan saygımız, büyük ailelere, soy ismi olan saygımız gereği bu soy isimleri kamuoyuyla paylaşmıyoruz. Mahkemede sonuna kadar bunun takipçisi olacağız. Hakkımızı muhafaza edeceğiz. Dolayısıyla buna benzer birçok usulsüzlük, esassızlık yaşanmış. Sonra bir süreç daha var. Onu da Sayın
Eğer 19. grupta 50 tane sandık kullanmışsa neden 19. Grupta dövme gitmedi?